Merhaba arkadaşlar. Bugün filtreyi incelemeye çalışalım. Filtreye giriş sekmesi, düzenleme grubu, buradan sırala ve filtre uygula komutunu, butonunu açarak ulaşabiliyorsunuz. Veya veri sekmesinden filtreyi tıklayabilirsiniz. Filtreyi aktif hale getirdiğiniz zaman tablo içerisinde, bakın tekrar aktif hale getireceğim filtre. Tablonuzun üst bilgisinde, yani sütunların başında bulunan başlıklarda filtre işareti olacak. Görüyorsunuz ok işaretini. Bu işaretler bu tabloda filtre uygulandığını gösteriyor. Yalnız şu anda şart belirtilmediği için tüm kayıtlar görünüyor. Biz duruma göre şartlar belirtip uyanları görmeye çalışacağız. Zaten filtrenin amacı bizim belirttiğimiz koşula uyan kayıtların görünmesini sağlar. Uymayanlar ise görünmeyecektir. Yani bir nevi tablomuzu kısaltacaktır kendi belirttiğimiz şartlara göre. Şimdi isterseniz çok uzatmadan filtre nasıl yapılır onu görmeye çalışalım. Başlangıçta ürün adıyla başlayalım. Tabii filtre yaparken filtrenin tipleri değişecektir. Şöyle ki filtreyi hangi sütunda, alanda yapıyorsanız bu alandaki verilerin veri tipleri ne göre filtre olacaktır. Örneğin metin için ayrı bir filtre, sayı için ayrı bir filtre veya tarih için ayrı bir filtre olacaktır. Biz metinle başlayalım. Bakın bunlar metin zaten hepsi. Ürün adında bulunan filtre işaretini tıklıyorum. Açtık, gördünüz. Bakın burada tüm değerleri görüyorsunuz. TV hepsi tikli. Tikli olması, seçili olması demek bu kayıtlar şu anda görülüyor. Eğer ben tik işaretini kaldırırsam bunlar, yani buzdolabı ve çamaşır makinesi bu tablo içerisinde görünmeyecektir. Şu anda gördüğünüz gibi görünmüyor. Tekrar açıyorum. Tümünü seç dersek tekrar hepsini seçtik, görülüyor. Tümünü seçi bir daha tıklarsam hepsini kaldırdı. Yani hiçbirisi görünmeyecek. Örneğin buzdolabını seçtim. Sadece ama sadece buzdolabı görünüyor, değil mi? Tekrar filtreyi iptal edeyim. Filtre nereden iptal ediliyor? Bakın görüyorsunuz. Filtreyi temizle diyorum. Ürün adı filtresini temizle. Eskiye döndük başlangıç halimize, değil mi?
Ürün adını açtığınız zaman burada bizim alanımızda metinler olduğu için ne geldi? Metin filtreleri geldi, değil mi? Burayı açtığımız zaman birçok şart görüyorsunuz. Eşittir, eşit değil, başlangıcı sonu gibi. Örneğin sonu ne ile biten olsun? G ile biten olsun, değil mi? Yani çok lazım olmaz ama olayı nasıl sonuçlandığını görmek için bunu söylüyorum. Hangisi uyar? İşte süpürgeye uyabilir mesela burada. Tamam diyorum. Bakın görüyorsunuz. Sadece elektrikli süpürge uydu buna ve bunlar görünüyor. Tekrar filtreyi kaldırayım. Tekrar giriyorum buraya. Metin filtreleri kısmında açtığınız zaman şu gördüğünüz şartları içeren bir de özel filtre var. Bu biraz daha detaylı. Çünkü bunda şart belirtiyorsunuz, değil mi? Şimdi burada çeşitli şartlarımız var. Eşittir, içerir, içermez, başlar, başlamaz gibi görüyorsunuz siz de zaten. Tabii metinlerle alakalı bunlar. Ayrıyeten ve bir de veya var. Değil mi? Örneğin ben eşittir diyorum. Ne olsun? Tabii burada ürün isimleri görünecek. Tekrar söyleyeyim. Klima veya eşittir. Ne diyorum? Fırın diyorum. Yani burada anlaşılması gereken klima veya fırın olanlar görünsün demek isteniyor. Değil mi? Şu ana görüyorsunuz. Bakın dediğimizi yaptı. Tekrar açıyorum. Tümünü seç diyorum. Komple kaldırdık, değil mi? Veya buradan tekrar giriyorum. Birkaç joker karakter var. Şurada gördünüz. Örneğin şunları söylüyorum. Soru işareti ve yıldız. Tek bir karakter yerine yıldız, soru işareti, bir dizi karakter yerine yıldız diyorum. Yine istenmez ama ben olayın anlaşılması için yapıyorum. Örneğin ikinci harfi ne olsun? E olanlar olsun. E olanlar. Var mı böyle bir şey? Var tabii. Ne diyelim? Soru işareti yapalım bir tane. Yanına E diyorum. Daha sonra yanına yıldız diyorum. Yani burada bahsettiğimiz şey soru işareti tek bir karakterine geçiyor ama ne olduğunu bilmiyoruz. Her şey hepsi olabilir yani. Ancak burada ne oldu? İkinci karakterimiz E, o kesin. Yıldız koyduk. Yani sonrası önemli değil. E'den sonrası önemli değil gibi. Bu durumda bakın derin dondurucu ve televizyon geldi. İkisinin de ortak özelliği ikinci harflerinin E olması gibi.
Tekrar tümünü seç diyorum. Tüm kayıtlar gelsin diye. Metin filtresinde yani birçok şey olabilir. Şu harfle başlayan, şu harfle biten veya şu kelimeyi içeren gibi birçok şart var. Bunlardan hangisi lazımsa onları kullanabiliriz. Ne yapalım? Sayıya geçelim isterseniz. Örneğin alış fiyatı ile ilgili bir filtre yapalım. Alış fiyatını açıyoruz değil mi filtre işaretinden? Tekrar bakın görüyorsunuz. Zaten bunlar ortak özelliği. Yani tümünü seç veya hepsini kaldır gibi veya istemediğimizi tikini kaldırıp çek işaretini değil mi? Görmeyebiliriz. Bakın buradan metin filtresinde olduğu gibi farklı şartlar görüyorsunuz. Bu gördüğünüz şartlar sayılar için önerilen şartlar. Hani şey diyorum, örnek vereyim. Fiyatı ne dedik? İşte 1000'den küçük olanlar görünsün. Bakın zaten küçüktür diyor ama 1000'den küçük olması gerekiyor. Gördünüz. Şurada gördüğünüz bütün fiyatlar değil mi? 1000'den küçük. Şartı sağlıyor. Birçok görüyorsunuz şey var burada, şart var. Arasında olabilir. Şunda şu fiyat arasında. İlk 10 var. İlk 10 diye bahsettiğim, tabii ilk 10 mecburisiniz ilk 10 yapmaya. İlk 3 diyelim. İlk 3 öğe, yani sayısal büyüklük açısından ilk 3'ü kastediyor. Bakın görüyorsunuz şimdi. Şöyle değil mi? Şu gördüğünüz değerler bu aralıktaki, yani diğer fiyatlar görünmüyor ama alış fiyatları en büyük değerler değil mi? İlk 3'ü demek alış fiyatındaki en büyük 3 tane göster demek. Eğer son deniyorsa, bakın burada son da var değil mi? İlk 10 derken ilk yerine son da diyebiliriz. Yani son 3 öğede fiyatı en düşük olan 3 tane öğe anlamına geliyor. Burada olduğu gibi değil mi? Burada da daha önce belirttiğimiz gibi özel filtre var. Ondan daha önce ortalamanın üstü veya altı diyebilirsiniz. O şey bahsettiği alış fiyatlarının ortalamasının üzerinde diyor. Yani şöyle bir sağlama yapalım. Sağlama. Yani bakıyorsunuz bunların ortalaması şurada yazıyor 914 değil mi? Bakın seçtim zaten durum çubuğunda görülüyor hazır olarak. Bakıyoruz buradan filtre yaptığımız zaman ortalamanın altında diyelim. Görüyorsunuz 914 altında olanlar değil mi? Bunlarmış. Çıktı hemen. Filtreyi temizleyeyim ben burada. Filtre yok şu anda. İsterseniz özel filtre yapabiliyorsunuz.
Şurada olduğu gibi. Ne diyoruz? İşte fiyatı 500 ile 1000 arasındakiler görünsün diyorum. Nasıl yaparız bunu? İşte büyüktür diyorum. Ya da büyük eşittir de diyebilirsiniz duruma göre. Ama arasında dediğim için büyük eşittir demem lazım. Arasında demiştim çünkü. 500 <coughs> ve V diyorsunuz. Yani iki şartı da uyması lazım değil mi? V ise eğer V kullanmışsanız belirttiğiniz iki şartı da sağlayanlar olacaktır. İki şart da sağlaması lazım yani kayıtların. Küçük eşittir diyorum buraya. 1000 diyorum. Yani burada anlaşılması gereken değer hem 500 ve 500'den büyük olacak hem de 1000 veya 1000'den küçük olacak. Bakın ortak özellikleri görüyorsunuz değil mi? 500 ve 1000 dahil aradakileri gösterdi. Tekrar filtreyi temizleyeyim. Burada birçok değer var. Yani pardon şart var yapabileceğiniz arasında küçüktür, büyüktür gibi. Onları da egzersiz yoluyla anlayabilirsiniz. Daha sonra son filtremize gelelim. O da tarih filtresi. Bakın şurası tarih kısmı değil mi? Tarih kısmında ne yapıyoruz? Satış tarihi kısmındaki filtreyi açtık. Burada biraz farklı geldi görüyorsunuz. Yıl ve ay olarak geldi değil mi? Burada ne oluyor? Eğer ben iptal edersem hiçbir görünmeyecek veya ne diyorum? İptal edeyim sadece Ocak Şubat görünsün diyorum. Şu gördüğünüz satış tarihinde Ocak ve Şubat olanlar görülecektir. Şu anda gördüğünüz Ocak ve Şubat. Diğerleri görünmüyor. Temizliyorum filtreyi. Tekrar giriyorum. Bakın burada ne var? Birçok filtre ya da şart tipi var, düzeltiyorum. Eşittir önce sonra, yani örneğin sonra diyorum. Ya belirli bir tarihten sonra değil mi? Ne diyelim? Örneğin 01, 01, 01 demeyelim ay olarak, örneğin ne diyelim? Nisan diyelim. Değil mi? 2015. Yani 1 Nisan'dan sonra olanlar görünsün diyoruz. Bakın gördünüz. Buradaki bütün değerler 1 Nisan'dan daha büyük olan değerlerdir. Filtreyi tekrar temizliyorum. Diğer şartlara bakalım. Yarın, bugün, dün dendiği zaman veya gelecek hafta, bu hafta, geçen ay, gelecek ay gibi. Bunlar olduğumuz, ya şu anda olduğumuz güne göre olan filtrelerdir. Yani siz mesela şey derseniz, dün derseniz şayet hiçbir kayıt gelmeyecektir. Ya gördüğünüz tarihi şu anda.
Yani 4 Ocak 2016. Hiçbirisi uymadığı için, yani hiçbir tarih, bu tarihi dün yok çünkü, yani 3'ü yok görüyorsunuz. O yüzden hiçbirisi gelmedi, değil mi? Tekrar geçiyoruz. Yılbaşından mesela bugün ediyor. Yine kayıt gelmedi çünkü ilgili bir tarih yok şu anda. Yani 2016 ile ilgili, Ocak'la ilgili bir tarih olmadığı için gelmedi. Ancak şurada yani işimize yarayan filtre olabilir. Biraz detay olacak. Dönem içinde tüm tarihler deyince burada olan tarihleri algılıyoruz. Şöyle söyleyelim. Örneğin ben eğer burada birinci çeyrek dersem belirttiğim tarihlerde Ocak, Şubat, Mart ayını içeren tarihler görünecektir. Bakın görüyorsunuz. Ocak, Şubat, Mart tarihleri göründü değil mi? Yani bugüne bağlı bir filtre olmadı veya sadece işte Mart ayını istiyorum diyelim. Ne yapıyoruz? Dönem içindeki tüm tarihlerden Mart diyorum değil mi? Sadece Mart geldi. Böyle de olabilir isterseniz. Tekrar iptal edeceğim. Son olarak da şey diyebiliriz. Birden çok filtre yaptığınız zaman bu şartları sağlayan veya bu filtreleri sağlayan, koşulları sağlayan kayıt sayısı filtre sayısına göre azalacaktır. Örneğin ürün adı işte ne diyoruz? Ütü olanlar ya da fırın diyelim, fırın olanlar gelsin diyorum. Bakın iki kayıt geldi bu filtre sonucunda. Eğer ben filtre sayısını arttırıp örneğin buraya alış fiyatını işte 700'den büyük diye bir şey yaparsam, büyüktür 700 dersem, düzeltiyorum, 700 dersem büyüktür 700, kayıt sayısı daha da azalacaktır. Filtre sayısı arttıkça bunlarla alakalı kayıtlar da azalacaktır.